Bir gün gökyüzünden kart yağmaya başladığı zaman bütün hayatım değişti. İlk başta zararsız görünüyorlardı. O yüzden biz çocuklar harika bir oyun icat ettik. Sonra kartların zararsız olmadıklarını fark ettim. Başka bir dünyadan gelen inanılmaz güçlere sahipler. Benim adım Dan. Ve arkadaşlarım Bruno, Maraço, Julie ve Bay Havalı Şun ve ...Elis'le birlikte biz Bakugan savaşçılarıyız. Bakugan, Bakugan, iki dünya, bir amaç. Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başa savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende, iki dünya savaşıyor. Bu olmadan dan, dan Bakugan. Bakugan savaşçıları Alice isim alıyor. Atma zamanı geldi. Aa, beş dakika daha. <laughs> Uyandın mı? İyi uyudun mu? Evet çok güzel uyudum. Çok teşekkür ederim. Tamam bakalım. Bunları bulmak zor olmayacak ben amca. Alışverişten sonra eve gelelim. <laughs> Benim için endişelenmeyin. Hemen geri döneceğim. Görüşürüz. Dikkatli ol. Tamam. Sence bir şey olur mu ben? Ha, merak etme olmaz. Evimize ilk geldiğinden beri ne kadar düzeldiğini düşün. Ha. Ha. Ha? Ha? Ne kadar şaşırdığımızı hatırlıyor musun? Peki yenimiz gecenin bir saati kapımıza geldi. Ama en çok bize olup bitenleri anlatmadığı için endişeleniyorum. Neden saklıyor? Bence işin en tuhaf yanı büyük babasına olanlar. Birdenbire ortadan kaybolacak biri değildi. Keşke Michael bizi arasa ve her şeyi açıklığa kavuştursa. Buranın ne kadar sakin olduğuna inanamıyorum. Keşke her zaman böyle olsa. Ama korkarım bu asla olmayacak. Asla. Bakugan oynamaya hazır mısın? Hı? bu Byron Saurus'un ve ateş duvarı yeteneğimi kullandığımda onu kimse yenemez. Ben onu kolaylıkla yenerim. Hayır. Ha? Alice'in ha? olduğuna inanamıyorum. Her şey için teşekkür ederim ama... Ama ben... Artık sizinle olamam. Hoşça kalın. Gitmem gerek. Ama Alice, bir süre kaybolmam gerekiyor. Alice bekle, yapma! Ah! Alice! Yaptıklarım için beni asla affetmeyecekler, asla. Ve onları suçlayamıyorum bile. Keşke, keşke her şeyi değiştirebilseydim. <laughs> Çok tuhaf. Göl donmuş ve yazın ortasındayız. Acaba neler oluyor? Ve bu kimin şatosu? Bunu daha önce hiç görmemiştim. Çok tuhaf. kadar güzel bir gün. Öyle değil mi Sayronoy? Evet Klaus. Çok güzel bir gün. Her şey mükemmel. Evren sonunda dengesini buldu ama... Sanki... Bir geliyor. Uzun zaman oldu Klaus değil mi? Sen de kimsin? Bana bir dakika verirsen her şeyi anlatacağım. İlginç. Demek ki sen başından beri Masquerade'din. Seni çılgın dünyama soktuğum için özür dilerim. Sana haksızlık ettim. Ve artık özür dilemek için çok geç değil mi? Sen daha doğrusu Masquerade beni yendiğinde pes etmeye hazırdın. Sirenoid'imi aldın. Ve onsuz bir daha Bakugan oynamak istemediğimi anladım. Ama sonra değerli serenoidim kader boyutundan geri döndü. Bir mucizeydi. Hayatım basit bir hal aldı. Şimdi hayatımda sadece denge istiyorum. Sadece denge. Başlıyor. Ne oldu Sirenoid? Dünyalarımız titreşmeye başladı. Emin misin? Bu sabah büyük okyanusta gizemli bir dev delik keşfedildi. Deliğin çapının her saniye büyüdüğü tespit edildi ve ne yazık ki şimdilik bilim adamlarından resmi bir açıklama gelmedi. Yoksa bu... Vestroya'ya bir kapı. O zaman bunun anlamı? Bizim dünyamız ve Vestroya bağlandı. Ve yakında bu durdurulmazsa iki dünya bir olacak. En büyük korkumuz. Ah, ah, hayır, hepsi benim suçum, hepsi benim suçum. Benim yaptığım kötü şeyler yüzünden oluyor. Masquerade'in yaptı. Dünyada olup biten her şey benim herkese yaptıklarım yüzünden oluyor. Bakuganlarını çaldım ve şimdi herkes acı çekecek. Bir daha asla bakugan oynamak istemiyorum. Alice, ciddi olamazsın. Ah, ah, ah. Ne? Ne demek istiyorsun Klaus? Bence sadece aşırı tepki gösteriyorsun ve bunu kanıtlamak için seninle maç yapmak istiyorum. Sen ciddi misin? Gördüğün gibi bu benim geniş bakugan koleksiyonum. Sen beni yendikten sonra bir gün intikamımı almak ümidiyle bakuganları biriktirmeye başladım. O gün geldi ve küçük maçımızdan sonra da emekli olabilirsin. Ama yapamam. Olmaz. Umarım senin Bakugan'ını benim seçmem sorun olmaz değil mi? Saptera, <laughs> Ventus, Darkus. Ama hepsinin özelliği farklı. Bakuganlarım gerçekten inanılmaz bir hazine. Ama Klaus sana oynamayacağımı söyledim. Oynayacaksın. Bana ve diğerlerine yaptıklarından sonra Musgrave beni reddetme hakkına sahip değilsin. <laughs> Saha. Açıl. <laughs> Geçit kartı hazır. Ha. Ah. Geçit kartı hazır. <laughs> Bakugan savaş. <laughs> Eos el kondor kalk. Evet, şimdi de sende sıra. Umarım oynamayı unutmamışsındır. Bakugan, savaş. Kapjelamenti ista. Çok zor değildi, öyle değil mi? Şimdi sıra bende. Bakugan, savaş. Harris işgal. Yeni maç başladı. Pekala, şimdi hangisi? geçit kartı açıl. Ara bulucu. İlginç hareket. Ha. Geçit kartına yaptığın ara bulucu hareketi Bakuganımı bana geri gönderdi. Yani şimdiden pes mi ediyorsun? Hmm. Evet. Planın nedir? Ben bunu yapmak istemiyorum. Hayır. Aa! Demek öyle. Sanırım sana maç yapmayı öğretmem gerekiyor ve bu sefer kaybedeceksin Masquerade. Bakugan Savaşçıları biraz sonra devam edecek. Bakugan Savaşçıları devam ediyor. Geçit kartı açıl! Bakugan Savaş! Darkus Recycler kalk! Bakugan savaş! Pyrus Siege kalk! Pyrus Siege 3-0-G önde. Klaus'un Akors özelliklerinde daha güçlü olduğunu sanıyordum. Ama nedense Seios ve Pyrus'la oynuyor? Bunu anlamıyorum. Ah hayır! Geçit kartı açıl! Geçit kartı kapan! Bir oyuncu geçit kartını kapatırsa tüm Bakuganlar maç sahasını terk eder ve maç durur. Ama bunu neden yapıyor? İnsanları anlayamıyorum. Ya oyna ya da oynama Alice. Kararın nedir? Tamam o zaman. Hiçbir yere saklanamazsın. Ya maç yap ya da numara yap. Tamam mı? O zaman varım. Bakugan! Savaş! Kaptan Amin, Ah! Bakugan savaş. Pyrus'i al. Yeni maç başladı. Yetenek etkin. Pyrus ve Saptera bağlantısı. Güç seviyesi 1.00G arttı. Bu kadar gücü nereden aldın? Hey, evet, eğer iyiysen sadece doğru kombinasyona ihtiyacın olduğunu anlarsın. Geçit kartı açıl. Androstatis. Yine mi Endros Tesis gibi ucuz hareketler yapmak yerine neden pes etmiyorsun? Beni sinirlendirmeye başladı. Ona bir ders vermenin zamanı geldi. Bakugan! savaş. Metus B striker, kalk! Lütfen Klaus beni oyna. Maç yapmak istiyorum. Hayır, Sirenoid, henüz değil. Yalvarıyorum. İntikamını alacağım. Bana inanmalısın. Tamam. Ah. Bakugan Savaş. Sironoid al. Akos Sironoid. Tamam. Sonunda Akos kartını oynadı. Maç başlıyor. Geçit kartı açık. Klaus'a yaptıkların için intikam alma zamanı geldi Masquerade. Savaşmaya hazır ol. Her şey intikam için mi? Kral! Yeterek etkin. Terüfle. Hıh! Ah! Seni küçük yaramaz. Seni korkak. Belki de haklıdır. Belki de korkandır. Hayır. Bir daha maskeret olmak istemiyorum. Bu kadar yeter. Maç yapacak mısın yapmayacak mısın Alice? Bakugan savaş. Bakugan sabah. Hayır sıç al. Oyunu biraz hızlandıralım. Geçit kartı açıl. Dörtlü var. <laughs> <laughs> hayır hayır. Hayır şey, sıç bir strikerdan bir sıfır G daha güçlü. Sonunda yine korkup bitirme, tamam mı? <laughs> Maç nefes, nefes. Sonunda maç yaptık ve ben kazandım. Ama aslında Bakuganların hiç savaşmadı değil mi? Ama zaten fark etmezdi. Ha. Ha. Sanırım sonunda olman gereken yerdesin. Bu doğru değil. Ha. Tarkus Sentepoy. Tarkus özellikle bir Bakugan. Sentepoy <laughs> kaç! Bakugan savaş. Hey Osel Kondor kal. Geçit kartı açıl. Üçlü maç etki. Bakugan savaş. Fire Siege kal. Fire Siege ile birlikte toplam güç 6-6-0-G. Pekala çocuklar, misafirimize nasıl oynadığımızı göstereyim. Bitti. Maç sona erdi. <laughs> Pek kendimi savunacak kadar güçlü olsam da bu maçı kazanmak istemiyorum. Bir şeyler yapmalısın. Ha? Eğer pes edeceksen bu maç bitti ve kaybettin Alice. <laughs> ha. Ne olacak? Ne yapacağım? Ben... <laughs> Tekrar masquerade olamam. Bu olursa bir daha kendimi asla affetmem. Aliş. Keşke ne yapacağımı bilseydim. Masquerade olursam bu maçı kazanabileceğimi biliyorum. Ama bunu bir daha yapmayacağıma söz vermiştim. Hayır. Asla. <laughs> Şimdi ne oluyor? Bunun sadece tek nedeni olabilir. Bestroya ve sizin dünyanız bir olmak üzere olduğu için dünya sallanıyor. Olamaz! Sen! Tamam! Hazır mısınız çocuklar? Evet! evet. Dünyayı kurtarmak için Bestroya'ya gidiyorlar. Ben de yanlarında olmalıydım. Hı -hı. Bekleyin! Herkes evini kurtarmaya çalışıyor. Benim dışında herkes. Nasıl bu kadar bencil olabilirim? Neden bunu yaptım? Neden? Neden? Hayır! Yetenek yetkin. Ah saldırı. Ha? Centipoid saldırıdan nasıl kurtuldu? Üç seviyeleri hesaplanıyor. Avantaj Centipoid. Baharatlı saldırı yeteneğini kullanacağını düşünmedim, ama dürüst olmak gerekirse maç yapacağını bile beklemiyordum. Malis. Darkus'la iki bakuganı yendi. Bu maskede özgü bir şey. Ama bir savaşçıdan böyle bir şey beklemezdi. Bakugan, savaş. Sen de boyut. Yeni maç başladı. Sayranoid 2-0-0 G'ye önde. Acemi iyi çocuk. Akos dünyasında beni yenebileceğini mi düşünüyorsun? İzle ve gör. Yetenek etkin. <gülüyor> <gülüyor> Büyük iniş. Şimdi geçit sarsın etkisi hale geldi Klaus. Ve gücümüz eşitlendi. Henüz bitmedi. <laughs> Yetenek etkin. Güç dalgası. Maç yeteneğin bizimki kadar iyiydi. Bence hala fırsatın varken pes et. Cyronoid'in gücü 1-0-0-G arttı. Böyle olmaması gerekiyordu. 7 point hayır! <laughs> aa, aa. İyi bir maçtı. Sana karşı kaybedeceğimi düşündüğüm anlar bile oldu. Elimden geleni yaptım. Seninle maç yapmak istememe rağmen kaybettiğim için neden üzülüyorum? Çünkü sen gerçek bir bakugan savaşçısısın Alice. Ha? Sen ciddi misin? He, evet, daha ciddi olamazdım. Ve kendi bakuganlarını getirmemiş olmana rağmen harika savaştın. Sanırım haklısın. Bu oyunun ne anlama geldiğini düşün. Benim bakuganlarım gibi su, hava, ateş, toprak, ışık ve karanlık altı özellik bir şey yaratıyor. Mükemmel denge. Dünyanın da böyle olması gerekiyor. Geri çekilip baktığın zaman anlıyorsun. Herkesin ve her şeyin bir anlamı vardır Alice. Sanırım anlıyorum Klaus. Muhtemelen birileri seni merak etmeye başlamıştır. Bir şey sorabilir miyim? Bu maç bana bir ders vermek için miydi? Evet. Bakın ben bizim dünyamızdaki şeyleri simgeliyor. Ama maçımızda neden hem ateş hem de ışık özelliklerini kullandın? Lausa yaptıkların için intikam almanın zamanı geldi Masquerade. Teşekkür ederim. Ve hoşça kal Klaus. Hmm. Ne güzel. Evet. Dünya çok güzel bir yer. Sadece izlemen gerek. ...ve dünyayı korumak herkesin sorumluluğu. Haklısın. Hepimizin bir görevi var değil mi? Ve dünyayı kurtarmak için ben de elimden geleni yapacağım. Sonuçta ben bir Bakugan savaşçısıyım. Merhaba, ben Marucho. Ve bir sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünde... vestroya'ya gidiyoruz. Ve çok büyük bir sürprizle karşılaşıyoruz. boyutların başka özelliklerle birleşti ve yepyeni bir Bakıdan soyu oluştu. Çok tuhaf bir tür. Hemen bir şey yok Yoksa işimiz biter. Bir sonraki Bakıdan Savaşçıları bölümüne